En kavgasız gün. <laughs> En böyle rahat, yollar güzel. Ama bugün çok güzeldi.
Harika bir gündü. Harika yollar.
Öğlen yemeği çok güzeldi. Ben çok beğendim ama işte. Abi çok güzeldi bugün ya.
Her şey çok güzel. Biraz yorucu ama çok keyifli.
Ya sensin diye söylemiyorum, çok güzelmiş bugün.
Bugün yok, bir de bugün hiç kavga dövüş yok ha. Bugün çok rahat. Bugün rahat bir gün oldu. Çok güzel. Çok. Yollar güzel. İnsan bu, bu manzarada kavga eder mi?
Süper bir inişti. Bir daha Karadağ'a gelirim.
Ha? Şu manzaraya Arif'le kavga edesi bile gelmiyor.
Alper.
Abi egzozları e, mavileştirmişsin ya, bakıyorum.
Açık bir şey söyleyeyim mi? Bugün benim için turun en güzel.
Yoksa ben mi yaptım?
Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bunu Arif'e de söyledim.
Ben bu parkuru bir daha yaparım. Git gel de.
Bunu söyleyeceğim aklıma gelmezdi ama virajlar monotonlaştı be ya.
Vay be. <laughs>
Vallahi. Artık virajları ayakta böyle.
Gezdiğimiz yerler süper.
<laughs>
Oo. Evet.
Gezdiğimiz, gördüğümüz yerler süperdi ya. Resmen Karadeniz.
Geldiğimiz yol şöyle bir yol.
Ya.
Muhtemelen şu dağların arkasından geliyoruz.
Bu dağların arkasından değil, üstlerinden geçtik. Bir dağ geçtik, iki dağ geçtik.
Evet, üstünden geçtik. E, platolar, vadiler, harika bir yoldu. Ve bu kadar dağlık bir yerdeki asfalt kalitesine inanamıyorum yani.
Ve asfalt çok eski bir asfalt. Aralarda bitkiler bitmişti.
Çok yeni bir asfalt değil ama iyi yapıldığı zaman böyle oluyor.
Aynen. Arada taşlar düşmesi dışında hiçbir tehlike yok.
Evet. Görüşürüz.
Fındık mı ya?